Ekmek var güzel abi. <laughs> He abi. Çek bir fotoğrafımızı çek. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? az önce bülbül gibi ötüyordun ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az işte önce bülbül gibi ötüyordun. Ben de dedim abim iki kahve vereyim dedim. Yani para falan da aldım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad Pitt'i gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın yüzüyle onunla benzetecekler. Bak bunu da çok. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, iltifatlara çay mı içmedin sen? <laughs> bak doldururken. Lan oğlum bırak çay pislik evet, içinde. Şöyle. Çek şöyle çay. Pislik içinde lan şey. Çay mı? Al, Baksana bak. şunu. Nerede yaptın lan? Güzel abim benim. Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz, için için. <laughs> Bu da aynen öyle yani. Ayıp ettin sen var ya. Sen bunu hiç 10 yaş gençle Suyu denizden mi aldın? Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten, yarısı denizden, yarısı <laughs> balgam, yarısı Neyse abi benim sana baklattım. bak yani. Bak yengemizin... Abi midem bulanıyor, iyice midem bulanır. Yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengeme şeker atmıyorum. Ben ne yengesi amcam mı kaşık kızı. senin dudaklarına çarpsın. Allah belanı Amcanın kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. <laughs> He Rıştan beni ya. Kaç şeker atıyor? Şeker atmamıza gerek yok. Senin her yudum 15 şeker. Senin evet. dudaklarına çarpsın yeter zaten. Ne gerek var? Tam çakal ya. Üç tane atayım mı abi? <laughs> He? Üç tane. Sen nerede oturuyorsun? E sen orada oturuyorum abi sen. Belli zaten. <laughs> sen evet. abi. Bahçeli evlerde. Bahçeli evlerde. On numara meşhur. Üç tane atıyorum abi. He. Bir, iki, bir, üç. Yengem sen. Ee, eniştemin amcanın oğlanının kızı kaç şeker? Bir, iki, üç. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Önce haberim. bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine sıçarsın. mu oğlum ben odun odun. Bana. Estağfurullah. Sen direkt kerestesin. <laughs> Şöyle böyle yengem. İpneye bak. Ya. Al yanında bulursun, Enişte mi Sana ne oluyor yengem? Parayı mezara mı götüreceksin? Kefenin cebi yok. Al şunu ya. Allah'ım yarabbim. Al. Al. İlla diyor. Sen Alış. benim ayaklarıma kadar getir. Şöyle böyle <laughs> Afiyet olsun başkomiserim. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Heee? abi? 2,5-5 maaşlı serbest. Bakalım yakışıklı olduğun kadar da cinsin vermişsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Biz de pazarlıksız mal alınmaz. Aynen abicim zaten 3-6 idi ben sana 2,5-5 yaptım. Pazarlık pazarlık. Gözlere bakar nerelisin ne? Bakan neresin, nere? Ben mi? Nerellere benziyorum. Heee? Carls, evet. Vegas, Ligur, Texas. Kars Dibor mu? He. Ama. Sen abi. Oo. Abi evimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var Oo yapmaya? Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin anneni geldi benim annemi. Hepimiz zincirleme akrabaysan Sen niye diyorsun ya? Sen de benim akrabamsın yani. <gülüyor> Hiç tat <laughs> mıyım? Benziyoruz ama. Var bir ha. He. Sen biraz daha yakışıklısın. Yere <laughs> gitmeyeceğim. Ya ben işte gözümü attın kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz ettin bizi kapat ya.